Bugün sizinle e-futbol oynayacağız. Yeni şey geldi tabii ki, biliyorsunuz, güncelleme. Şimdi şunları alalım bakalım neler var. Aldık. Şimdi 3 tane beleş paketimiz oldu. Sözleşmeler. Özel oyuncu listesi. İlk önce Brezilya. Şu an internet biraz zayıf gibi görünüyor. İlk önce Manchester United açalım. Şansımız varsa gelir. Hadi 5 6 yıl ay 5 yıldız 5 yıldız 5 yıldız. Hadi İngilizlik. Hayır, 3 yıldız ne ya? Yine de ne geldi bakalım. 7 numara geç. Tamam. Tamam tamam, atla atla. Brooks. İyi, iyi midir? İyi değildir. Yani bence kötü geldi. Şimdi şansımız varsa ooo, şurada bir Ronaldinho falan gelse acayip olur ha. Yani burada kötü de yok. Zico. Zico da olabilir. Romario var. Romario'yu sevmiyorum. Romario gelmesin. Romario zaten var. Roberto Carlos ve Ronaldinho'yu istiyorum ben. Arkadaşlar. Dur bakayım. İnanamıyorum. Hadi hadi. Tamam. Hadi sakin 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 sakin. Ronaldinho, Roberto Carlos. Ronaldinho Gaucho, Roberto Carlos. Ronaldinho Gaucho, Roberto Carlos. Ronaldinho Gaucho, Roberto Carlos. Ronaldinho Gaucho. Bu kim? Bu kim? Zico! İyi midir? Bence iyidir. Ana Brezilya. Aha. Bu ne? Şuradan da bir ücretsizimiz varmış. Açalım mı? Açalım. Tamam. Ne gelebilir en fazla ki buradan? Yani 92 gelecek değil herhalde. Evet ha. Ha tamam tamam tamam, geç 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 geç. Bunlardan 1 milyar tane var ya. Neyse, Zico geldi. İyi midir? İyidir. Çok iyidir. Ama bir Ronaldinho, Roberto Carlos gelse acayip mutlu olurdum. Yani bence herkese Zico veriyor.
Böyle geldi. Arkadaşlar bu arada bunu denemelisiniz yani. Şimdi geç bakalım. Şimdi arkadaşlar size takımımı göstereceğim. Oyun planı diyelim. Takımım bu. Bence iyi. Kötü değil. Şimdi bir tane oyuncumuz 93'lük. Zico nereye geldi? Bir dakika arkadaşlar. Kamerayı kaydırmak zorundayım. Aha, Zico. Seviye antrenmanı yapabiliyor muyuz? Lütfen seviye antrenmanı yapabiliyoruz. İyi, bayağı iyi. Şimdi şunu ileride. Arkadaşlar biraz oynuyorum kamerayla. Sıkıntı yoksa. Şimdi tekrar gel buraya. Zico'ya bas. Bu arada Zico nerede oynuyor? Aa, tam istediğim yer. Allah'tan ya. Bir Ronaldinho çıkaramadık ama Zico iyidir. Oyuncu isteği. Değil. Otomatik. Daha 95. 95 98 yapabiliyoruz Zico'yu. Yeah, Zico. Zico'yu al. Arkadaşlar bura mı? Bura mı? Bura, bura. Nasıl? Şimdi şunu şuraya değiştirirsek. Arkadaşlar bu neydi o? Nerede oynuyor? Şimdi şunu şöyle yapalım. Ana, yoksa burada mı oynuyor? Bura. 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 Yok, Zico nerede oynuyor? Zico nerede oynuyor şimdi? Ben anlamadım. He ya. Tamam da buraya koyarsak 4 oluyor. Anlamadım yine. Şuraya 98. Aa. Bura 98. Şuraya koysak. Ya Zico'yu oynatamıyoruz arkadaşlar ya. Tamam o zaman Messi sakatlanırsa falan. Şuradan birine koyalım. Romario'ya mı koysak şimdi?
Ya neyine düşürüyorsun ya? 99 2635 oldu. Arkadaşlar ben şeyi çıkart. Ne oluyor? Allah Allah. Şimdi. Ne? Ben anlamadım. Arkadaşlar. Anam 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 anam. Kadroyu karıştırdım ya. Ne? Dur bakayım şuraya koyayım da. Göbekte kim oynayacak? Göbeği de bunu koyalım işte. Arkadaşlar anlamadım şimdi. Yani hiç anlamadım ha. Arkadaşlar takım böyle de anlamadım. Neyse bu iyi. Şimdi biz bir maça girelim. Şimdi arkadaşlar bir eFootball Ligi değil de etkinliklere bakalım. Karnaval var. Yani yeni şeyler geldi. Champions League mi? Aa bu ne? Aa inanamıyorum. Başlangıç yapalım. Bakalım ezik mi gelecek, iyi mi gelecek? Kötü geldi. Arkadaşlar buna bayağı atarız. Şimdi şeye bakalım. Karşı takım. Ya bu kadar da uyduruk olacağını zannetmiyordum. Aynen. Aynen. Yani hepsi 50'nin altında. Yani yedeklerde bile 60'ın üstünde var. 60 yani bunlar çok iyi. Anlamıyorum. Yani karşı takım teknik direktörü değilim. Afrika.
Çok merak ettim. Bu grup maçı olacak. Bize bir şey vermez herhalde. 100 GP falan verir. Aha arkadaşlar bayağı değişmiş. Bu ne? İnanamıyorum. Oha Mbappe ne yaptın Mbappe? Foden helal. Mbappe aç ortayı. Gabriel vurdu gol. Gol. Atla. Arkadaşlar bir de bir. Bayağı iyi yani var falan herhalde vardır. Bilmiyorum, hiç okumadım. Biraz göz attım da videoya başlamadan önce. Mbappe, sür Mbappe, çok süratlisin Mbappe. Mbappe, Mbappe geliyor. Mbappe! Arkadaşlar çok güzel çalım attık ha. Kylian Mbappe. Bu arada bu benim ilk videom. Arkadaşlar bu arada abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Video çekmek bayağı zor. Şimdi ben oynarken göründüğün gibi görünmüyor hiç. Arkadaşlar ne oluyor? Şimdi bir dakika ben de oyun... Heh tamam geldi. Tamam spiker yeter. Kayfoyt nereye? Nereye? Abi adamlar bizi pazara gönderdi. Buradan bir gol bile yemeyiz büyük ihtimal. Messi. Messi. Bir dakika benim hatam. Arkadaşlar ne oluyor? Bir dakika bu gol yersek sayılmaz. Şimdi bu gol yersek sayılmaz kardeşim. Neuer var ama kalede bir de. Yani az bir şeyimiz yok. Gabriel gör Messi'yi. Mbappe süratlisin. Mbappe içeriye bak. Mbappe. Messi. Oo. Ya yine mi direkt ya? Bir dakika direkt mi? Yok göstermiyor. Ya böyle bir şey olamaz ya. Hadi arkadaşlar internette bir şeyler oluyor. Messi. Oha! Lionel Messi. İnternette bir sıkıntı var sanki.
O güzel abi, bacak arası. Bayağı iyi. Messi, Mbappe. Bu arada bayağı iyi. Arkadaşlar bu moda oynayın. Şimdi Pavard dik lan. Nereye? Messi alır mısın? Alamadın. Foyt indir. Messi. Bir şık çalım hareketi yapalım arkadaşlar. Aa, ayağına vurdu. Mbappe. Mbappe. Hadi kuruş kafe. Ya, kuruş kafeymiş. Kuru kafe. Foden. Foden alırsın. Helal olsun Foden. Gabriel. Gabriel yap. Messi şart şut yapalım bir. Hadi be. Oy! Gitti. Arkadaşlar bakar mısınız şu gole? Oh, bu arada birazcık bir internet sıkıntımız var. Yani lütfen bir şey olmaz. Şimdi al şunu. Yok alamadın. Abi al ya. Tamam. Tamam. Tamam tamam gel. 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 Gabriel ya. Sen Gabriel'sin. Foden. Yakından takip edin. Abicim. Lan kaleci çıkarttım. Açtım kaleci yanlışlıkla. Dur bakayım. Şimdi. Oha! Nasıl çalım yedik? Messi. Messi yürü. Hadi lan Messi. Messi. Lionel. Bu arada arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Şu an eğer oyununuzu güçlendirmek istiyorsanız seviye antrenmanından sonra oraya GP'lere yani yaptıktan sonra eylemden yapın. Eyleme basın, otomatik dağıttan yapın. Daha çok bilgisayar yapıyor onu. Yani benim gösterdiğim gibi. Ama şöyle bir Roberto Carlos çıksaydı. Hadi lan Gabriel. Bir dakika bir şey deneyeceğim. Durun. Abi. Aa, ne oldu? Devre arasıymış. Bu arada arkadaşlar bayağı iyi. Şuraya ben bir taşıyacağım kamerayı. Taşıyamıyorum. Yok taşıyormuşum. 5-0. İlk yarı 5-0 bitti. Şimdi.
Arkadaşlar sanırım benden çok bir şey görünmüyor. Aa, ben kendimi küçültebiliyormuşum. Tamam. Şimdi Mbappe. Lan ne oluyor? Ha, bir dakika ya. Bir dakika. Yok. Şimdi arkadaşlar ben Foden'la bir şey deneyeceğim birazdan ama olur mu bilmem. Hadi lan Foyt. Hadi be. De Jong. Oha. Lan herkese pazar. Hiçbir şey yapmıyorum ya. Arkadaşlar pardon, benim hatam, biraz kaleciyi açmadım. Ya böyle bir takımlardan bir gol yenir mi ya? Ya abo, oğlum biz ne yapmışız? Eliyle dokunmuş. Yoksa dokunmamış mı? Bir dakika. Arkadaşlar eli var. Yani taraftarlar bile anladı be. Ya, şu kamera sıkıntı ya. Bir gol daha atar mıyız be? Yürü be Gabriel. Vur be. Ya neden ya? Ya sen Gabriel'sin be. Bu da Altay'a çok benzemiyor mu abi? Ha, yok benzemiyormuş. Rüştü'ye benziyor sanki. Hadi be. Vur Mbappe. Mbappe. Ya sen Mbappe'sin ya. Sen Mbappe'sin. Aa, kim giriyor? Aras. Aras Kargo. Yönel. Şuna bir bakalım. Foyt helal. Hemen kullanacaklar. İzin verme bu tarafa. Oha, nereye attın? Foyt. Aa, vallahi biz kullanacağız. Tamam. Bir kaleciye mi atsam? Foden var orada. Tamam. Bir dakika arkadaşlar. Şu alma bir Foden'dan topu ya. Bir şey göstereceğim ya. Bir dur ya. Ne yaptı? Ya. Arkadaşlar ne omuz omuza.
Satılık hakem. Buradan atarsan ben e-futbol bırakıyorum. Bir gol daha. Bir gol daha gelsin. Messi çok güzel asist. Gabriel. Messi. Ya. Bırak ya. Bırak ya. Abi ben bir tane daha gol atacağım ha. Yok yani. Aa, Mbappe. Ya çıktı çıktı. Kaçma kaçma. Ya çok kötü ya. Çok kötüyüz abi ya. Messi. Dur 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 dur. Aha nasıl aldı onu? Foyt'sun. Ay Foyt hep sen de taca çıkarma be. Ha? Biz mi kullanıyoruz? Hakem, hakem. İyi misin? Ha, Gabriel bu gol. Lan bu gol. Vur. Aa şuta basmadı. Lan. Şut. Şuta basmadı. Yes! Bu kadar. Ne oldu PES? Ne oldu Konami? Babür? Ne oldu? Oğlum ne oldu? Biz seni çok faydalı soktuk ha. Yemezler. 7-1 mi? 6 mı? Ha, 6 dur doğru. Nasıl? Al lan. Helal Pavard. Foden'a bir dakika arkadaşlar, imkansız bakın. Foden'ınız varsa belki. Lan dur, neden öyle gitti? Benim Foden'ın oradan çok golüm var. Arkadaşlar Foden'ın şutları he yandan sert şut. Arkadaşlar bunu şut diye düşünün. Bak şu topakayı şut diye düşünün. Onu sola kaydırın ya da yani bence sola kaydırın. Arkadaşlar Gabriel artı 6 dilim dolandı. Artı 6 verdi. Bir dakika. Foden geliyor. Foden. Foden.
Arkadaşlar şimdi o gün videoyu çekmemiştim. Arkadaşlar şimdi Foden bir tane arkadaşlar gol atmıştım. Tam 90'a gitmişti. Çok iyi lan. Oo, Messi 4 gol. Mbappe 1, Gabriel 1. Arkadaşlar bugün iyi oynadık. Messi evine topu götürüyor her zamanki gibi. Kaç tane top aldı? Bu kim? Oo. 89. Aldık mı ödül biz şimdi? Yok ya, almamışızdır. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Lütfen like ve abone atın.